Çocuklar, biz bugün bir çocuk mağazasına geldik. Burası E Bebek. <laughs> Miraç, sen daha bebek misin? Onlar sana göre değil ama. Onlar yürüteç. Küçük bebekler için ama o. Hayır hayır, yürüteç bunlar anneciğim, bunlar bize göre değil. Gel bize göre bak olan şeylere bakalım. Gel. Sen, sana yürüteç kullanmadık diye mi istiyorsun? Gel. Arkadaşlar biz Miraç'a yürüteç kullanmadık. Çok meraklı böyle yürüteçlere. <laughs> Aa bak Ozmo almıştık. Ozmo'sunu da bana veriyor. Hayır anneciğim, olmaz. Olmazsın sen onun içine. Olmazsın, sen çok büyüksün. Babası Miraç yürütece binmek istiyor. Ama kırarsın sen onu Miraç. Anneciğim büyüdün bak, abiler kızar şimdi. O senin yaşına göre değil. O Miran'a göre. Gel bak, burada akülü araba var, gel. Bakalım mı şu akülü arabaya? Neredesin? Hmm, bin beş yüz liraymış. Hangi marka o? Neymiş bu arkadaşlar? Baby Toys. Ama şuradakini de beğendim ben Miraç. Miraç'a akülü araba almayı düşünüyoruz. Hmm, bu da bin beş yüz liraymış. Pahalı aslında. Nereye girdin sen Miraç? Hmm, düt düt bulmuş Miraç bir tane. Anneciğim o da bebek arabası. <laughs> Ya Miraç bebek arabası o. Sen bebek mi oldun? <laughs> Çocuklar bakın. Miraç binmiş düt düte. Bu ilk adım arabası. Bir yaşına girince Miraç'a da almıştık. Of <laughs> düştü. Şimdi bunları toplamam gerekecek. Bir saniye çocuklar. Şunları toplayalım şöyle. Evet, Miraç buraları devirdi. Şöyle koyalım. Şöyle arabayı da alıp yerine koyalım. O kesin bir şeyler buldu Miraç. Miraç ne buldun sen? Neredesin? Miraç şuna baksana, bu nasıl bir şeymiş? Gel, gel buna bak, merak ettim. Bunu buraya bırakalım. Bu da neymiş? Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. My First Bag yazıyor. Bilmiyorum. Burada scooterlar var. Burada doğal oyun evi varmış. Miraç sen halen bunlara mı binmeye çalışıyorsun? Babası bindir bir kere bari. <laughs> Çocuklar Miraç bebek olmuş. Bebekliğine <laughs> geri döndü. <laughs> Miraç o sana çok büyük ama anneciğim. Ya biz sana bebekken almadık da içinde mi kaldı yoksa? Miraç sen bebek mi oldun? O yürümeyi bilmeyen bebekler için. <laughs> Miraç iner misin anneciğim? İnmeyeceğim diyor. İnanmıyorum. Yoksa biz bunu sana mı alalım bunu? İnemiyorum. Babası indirir misin Miraç'ı?
O bebekler içinmiş değil mi anneciğim? Hadi indirsin baban seni. Evet. Artık bunu yerine koysun babamız. Çünkü o bebekler için. Gel bakalım başka neler varmış. Gel bakalım. Aa, atlar varmış, arabalar varmış. Oo, neler neler varmış burada. Oo, çok güzel bir iş makinesi varmış. Bir kepçe. Sen nelere bakıyorsun Miraç? Aa, bak burada scooter varmış Miraç. Scooter'la gezmek istersen gezebilirsin burada. Şimdi arabayı yerine mi bırakmaya çalışıyorsun? Ondan mı istiyorsun?
Bunlar da bu böyle mi?
Getir bakayım, sürebilecek misin Miraç bunu? Gel bakalım. Bin bakalım, sürebilecek misin?
Yaklaşık ebatları.
Çocuklar bakalım Miraç bunu sürebilecek mi? Ama öyle yürüyerek sürmüyorsun. Önde pedalleri var bunun. Heh, pedallerine basıyorsun. Bas bakayım. Hadi bas pedallerini, eğer kullanmayı bilirsen sana alırız. Kullanmayı becerirsen alabiliriz sana onu. Ama bak şuralara basacaksın Miraç.
Buradan dışarıya lan adamlara şey yapmış ya.
Bak ayaklarını şuraya koy. İki ayağını da evet buraya koy. Hadi sür. Aferin, sür bakalım. <laughs> Ya çocuklar, Miraç bunu sürmeyi bilmiyor. Bu akülü araba gibi değil anneciğim, manuel. Evet, senin onu sürmen lazım o şekilde ayaklarını. Aynen öyle. Bakalım. <laughs> Ya anneciğim olmadı o sana. Hadi gel yerine bırakalım. Sen bunu sürmeyi bilmiyorsun. Hadi babam bunu yerine koysun. Çocuklar Miraç bunu kullanamadı. Bunu yerine koyalım. Miraç olmaz onlar. Gel bunu al yerine koy bakayım. O da bebeklerin Miraç. <laughs> Miraç o yürümeyi bilmeyen bebekler için. Yürümeyi öğrensinler diye. Oo, akülü arabaya bak. Evet, o çok güzelmiş. Ben de beğendim. Aa, skuter'a bin Miraç. Gel bakalım.
Miraç ağzını şeyin yerine kat.
Evet. Oo. Miraç'a bakın, mağazanın içinde skuterla dolaşıyor. Miraç hadi gel, kepçelerin olduğu yere doğru gidelim. Hadi onu getirelim ama yerine koyalım. Bunu neden yerine koymuyorsun Miraç? Evet, onlar da bebekler için. Gel gel, seni nereye götüreceğim ben, gel. Gel bakalım. Gel bakalım burada neler var. Arabalar, bak burada bebekler varmış. Nereye gittin? Bak burada bir çöp kamyonu var.
Gel buradaki bebek arabalara bak. Gel bakalım, eğitici bir oyuncak varsa alalım sana. Kitap kız, kız, kitaplar nerede? Miraç'a bu aralar bir kitap, yapboz gibi bir şey almak istiyordum. Acaba ne alabiliriz? Hmm, çocuklar. Bakın burada şekiller varmış. Bunu ben kartondan da yapabilirim. Burada sayılar varmış. Sayılar alsak mı acaba? Miraç şunu alalım mı sana? Bak bakayım. Bu nasıl bir şeymiş? Hop, gözü başka yerlerde bugün Miraç'ın çocuklar. Bakalım ne buldu? Neler varmış burada? <laughs> Yine koşturmaya başladı. Ne kadar çok oyuncak varmış. Aa, şu tren çok güzelmiş çocuklar. Ama bizim başka bir trenimiz var. Böyle tahta trenler daha küçük çocuklar için. Miraç bak şu... <laughs> Sen onu mu istiyorsun? Şu bebeklere bakar mısın? Çocuklar burada çok güzel oyuncaklar var. Bakın tahtadan uçaklar var. Tahtadan iş makinesi var. Tren var. Miraç da burada. Miraç aldığı hiç, hiçbir şeyi yerine koymuyor. Biz alıp yerine koyuyoruz. Şimdi nerede bakalım Miraç? At. Evet at. <laughs> Oo, nasıl sürüyor Miraç çocuklar atı? Uçtu uçtu. Çarpacaksın reyonlara. Hop, <laughs> dönmeyi de biliyorsun. Aferin sana. Ama yerine koyalım atı. Miraç böyle oyuncakların içine düştü mü böyle oluyor çocuklar.
Şurada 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 şunu şurada.
Tamam, şuraya koyalım. Yine kırmızı arabayı getirdi. Miraç sen onu sürmeyi bilmiyorsun ama.
Hı, oraya bas. Şuraya bas. Hı.
Öğrenmeye çalışıyor ama öğrenemiyor.
Şuralara bas. Ha. Bas oraya. Ha. Heh, öyle sür.
Evet çocuklar.
Ha. Bak aferin bak.
Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.